Ay bayağı bir öksürük tuttu beni arkadaşlar, kusura bakmayın. Devam edemedim yani. Biraz ara vermek zorunda kaldım ki hala devam ediyor. Ay, <coughs> enerjiden daha fazla uzak kalmayayım diye hemen an akış bilgisiyle <coughs> ay çok özür dilerim, devam edeceğim. İşte bu Lilith bilinçaltı enerjileri sizin de bilinçaltınızdaki korku Lilith enerjilerinizi ortaya çıkarmış. Lilith enerjisi astrolojide şöyle tanımlanır arkadaşlar. Bilinçaltındaki korkulardır, illüzyonlardır, karanlık yanlarımız, gölge yanlarımız, bastırdığımız yanlarımız. İşte eğer kötü bir Lilith zaten kötü bir enerji olduğu için kötülük yapan kötü birindeyse sırf sadece kendini düşünen biri intikamla, intikam duygusu dahi gelişir ve intikam alan kişilerdir arkadaşlar. Allah esirgesin. Gizli gizli duyguları ve arzuları vardır. Onları size gerçekten söylemezler. Fakat gizliden gizliye de sizin için bağımlılık çalıştırırlar. Ve size de öyle bir yansıtırlar ki siz zannedersiniz ki bağımlı olan o değilmiş de siz siz gibi zannedersiniz. İşte böyle böyle sizi bağlarlar kendilerine. Çünkü negatif enerjidir, sömürecek. Çünkü ondan besleniyor. E, savaş, savaşmaktan besleniyor. E, zorluk çıkararak besleniyor. Çünkü senin zorlanman ona hizmet etmek demek. Senin zorlanman ruh ikizine gitmemen demek. İşte siz ne zaman bir Lilith, karmik bir enerji, karmik bir eş, karmik bir partner, karmik bir evlilik, sevgi ve aşktan yoksun, İşte bedensel, tensel, belki cinsel olarak da bir denge ve uyumun olmadığı, hiçbir şekilde belki ihtiyaç tatmini, doyumu bile yaşanmayan bir yirmi, otuz, otuz üç yıllık evliliktekiler geldi. Oh, sanıyorum mahkeme muhakeme kavuşma aşamasındaki olan sevgili arkadaşlar, evliler. Bana o geldi. Zaten Juno direkt evlilik kartı da geldi. Fakat bu Juno ilahi eril ve dişilin evlilik kartıdır. Hani Aziz'le karma evlilik verildi zaten. Tılsım onluyla verildi ve kupa zaten tılsım kraliçesiyle verildi bize. Hani işte bu karmik evlilikteki kendini askıya alan bir erili gösteriyor. Bu karmik evli olduğu Lilith enerjisinin ilahi eril arkasında çevirdiği işle sanki ilahi eril öyle çeviriyormuş gibi gösterir. İşte buyurun buradan yakın tılsım kraliçesi gelmişti zaten biliyorsunuz. Üzerine de kendini verdi Aziz olarak. İşte bende de bu tılsım kraliçesiyle ne dedi para onluyla da on numara tasdikledi. Ben bir Aziz olarak tılsım onlu Lilith enerjisi kupa kraliçesiyle, ay pardon tılsım kraliçesiyle para evliliğindeyim. Bakın.
Para evliliği, çıkar, aşk ve sevgiden yoksun olan bir işbirliği evliliği. İşbirliği evliliğindeki Lilith enerjisindeki Mida. Ve Mida ilahi erilin arkasından iş çeviriyor. Fakat ilahi eril yapmış gibi yapıyor. Burada ilahi eril de gözü kapalı. Benim üzerime attınız bunu ama aslında ben biliyorum kimin yaptığını. Bakın burada iki kılıç ayrıca durur. Masum olan, iradede olanları gösterir. Bu da sahtekarları toplamış. Yani günün sonunda siz bu mahkeme muhakemeyi bitirdiğiniz zaman kararınız net olup bu kişiyi mahkemeye verip kurtulduğunuzda günün sonunda onlara bütün karmaları toplayıp bir anda bitirip e, mezara tabutu kapatıp geçmişi bitirip kapatıyorsunuz arkadaşlar. Cehennemin kapılarını kapatıyorsunuz yani. Sanıyorum kavuşma aşamasındaki son geçitten geçecek olan ilahi erillere geldi bu. Çünkü zaten bana mahkeme muhakemeyle biliyorsunuz en başta zaten demiştim ilahi eril kartıdır. Eril karttır zaten ve yirmi numarada Plüto etkisi de vardır arkadaşlar. Tıpkı sekizinci evde olduğu gibi. Kiminle evliysen bil ki Plüto etkisini oradan yiyorsun demektir. yedi numara yedinci ev evlilikte. Kiminle evlilik iç, ilişkisi içinde sekiz numarada akrep yönetir. Oradaki akrebin işte o evlendiğin kişi. Eğer iki numarada boğada doğru bir eş seçmemişsen sen onu işte bil ki sen karmik bir eşle evlisin. Düz mantık. iki numarada bu, böyle, bu insana böyle özelliklere sahip bu insana böyle bir dişiyle evliysen otomatik olarak Lilith'le evlisin zaten demek oluyor. Bunun anlamı bu. İşte onun üzerine de kim beni yargılar deyip de otuz üç yıldır işte sen böyle bu yanlış kişiyle evlisin denildi zaten. Bunu da ne zaman anlamışsınız? Ne zaman ki ilahi dişiliniz hayatınıza girmiş, gerçek aşkla, sevgiyle tanıştığınız vakit gerçek aşkın, sevginin gerçek bir insan tarafından ruh taşıyan, akıl, zeka, irade sahibi, güzel mi güzel, yürekli, güzel kalpli, güzel düşünceli, pozitif, olumlu, düşüncelerinde ılımlı, uyumlu, dengede, zarif, naif, güzel ve e, bağlanma arzusu olan, Juno onu söyler zaten, bağlanma arzusunu hissettiğin kişiyle git evlen, dünyanın en mutlu insanı olursun zaten. Juno bunu gösterir. İşte ilahi dişiniz böyle biriymiş. Zaten bu Juno kartı burası için geldi. Siz ne zannetmişsiniz? Burayı terk, ilahi ruh ikizinizle bu ilahi dişiyle tanışıp aslında onun belki de işte bekardı. Demek çünkü burada bekar bir dişil var. Zaten bekar, yalnız kısır hayat yaşayan bir kılıç kraliçesi, bilge biri var burada zaten. Hani öyle ki zaten ilahi olan bir dişil, hani beşerde de çok güzel bir insan yani bir dişil.
Tam evlenilecek insan denilen bir dişil var burada. Ve siz ne yapmışsınız? Yok yok demişsiniz, kendi sizin e, korktuğunuz şey ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Siz yanlış kişiyle evli olduğunuzun aynalamasına denk gelmişsiniz. Çünkü ruh ikiziniz o kadar güzel ki otomatik olarak evli olduğunuz kişiyle o kadar çok ikisi arasında e, mahkeme muhakeme yapmışsınız ki evli olduğunuz kişi yeni çıkmış tabii bundan. Çünkü sahtekar neye baksanız onda sahtekarlık görüyorsunuz. İlahi dişinize baksanız orada o kadar doğru ve dürüst, gerçekçi güzel duygular, gerçekçi güzel bir insan, gerçekçi güzel kalple, güzel bir ruh, bağ sevgiyle, aşkla bağlanıyor. Bedensel, tensel, ruhsal çok güçlü bir bağ var, güçlü bir çekim var. Aşk var, ilahi aşk var, ilahi sevgi var. Ruh diğer yarısını bulmuş tabii. Ve burada birlenmeye de ihtiyaç duyuyor doğal olarak. Çünkü niye? En uyumlanabileceği kişi dünya üzerinde odur. Başka da kimse yoktur. Ruh kendi eşini arar zaten. Diğer yarısını, ikizini arar yani. Bu, bu parça bu parçayı arar. Bulduğunda da tamlanır, bütünlenir. İşte siz böyle ruh ikizinize denk geldiğinizde ancak ne kadar yanlış bir kişiyle, bir Lilith enerjisiyle evli olduğunuzu, o zaman bu kişinin yanlış bir kişi olduğunu, sahtekar olduğunu, gerçek sevgi ve aşkla sahte sevgi ve aşkın gerçek güzel bir insan, mükemmel, eşi benzeri olmayan bir Urmiye kılıç, kılıç kraliçesi, at, tat, tart, at tart yani bu kartlar, hani bilge yani, bu kadar bilge, bu kadar güzel bir insan. Tanıştığınızda, aşık olduktan sonra sistem kılıç asıyla sizi bıçak gibi kesip sizi karmaya gönderiyor. Git temizle, ondan sonra buraya gel. Ya da seçimin oradaysa o zaman orada devam et ama o zaman burayla bağlantıda olma. Siz ruhsal bağlantıda devam ederken fizikte görüşmemişsiniz. Belki çok az bir iki kez git gel olmuş. Ve bu karmik kişiyle evli olduğunuzun bunun Lilith olduğunu, keşke ilahi dişille ben evleneyim demişsiniz. Bu aziz Allah, Allah büyük. Bakın tam bu kişiyle evlenmesi gerekiyor dediğimde <laughs> otuz üç yıldır yanlış kişiyle evli, mahkeme muhakeme yapıp ben onunla ne zaman e, boşayayım mı boşamayayım dediği kişi diyor, e, sistem sanki otuz üç yıldır kendi ilahi dişiliğiyle evliymiş gibi bir değerlendirme, çok büyük bir illüzyon ve yanılgıya düştü deniliyor. Burada bitiriyorum, devam edeceğim.